Merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorum diyeceksiniz ki ya taban giden halka arz paylaşılır mı? Neden efendim? Bugüne kadar biz hep tavandaki alış lotlarını paylaşmıştık. Şimdi de yarın müdahalede bulunmak isteyen küçük yatırımcı için tabandaki satış lotlarında paylaşmak istiyoruz. Son 3 halka arzımız taban oldu. Bugün 3. ve 4. ve 5. işlem günleriydi. Kuzeyboru, Megametal, Sur GYO, Sur tatillerinin tabandaki lotlar arkadaşlar. Kuzeyboru 5. işlem günü 952.107 lot satış işlemiyle, satış emriyle kapatmış günü. Sur tatil evleri 5. işlem günü 123.000 lot satış emriyle kapatmış tabanda. Megametal 4. işlem günü tabanda 13.000 lot satış emriyle kapatmış. Şimdi yarın sabah olduğunda büyük bir ihtimal Avrupa Kent GYO işleme başlayacak. Büyük bir ihtimal onun performansı aslında bu son 3 halka arzın performansını bize gösterecek. Hani ben Kuzeyboru ve Mega Metal'den her ne kadar bugün elimden çıkartmış olsam da ikisinden de ümitliyim. İkisi de hani bacası tüten, hani istihdam yaratan güzide şirketlerimizin başında geliyor. Ama geldiğimiz noktada bundan sonra bana GYO mu? Aman ha. Bana GYO demeyin. Zaten ben bugüne kadar hep ne demiştim? Uzun vade GYO şirketlerini beğenmiyorum. Banka şirketlerini beğenmiyorum. Sigorta şirketlerini beğenmiyorum. Benim dediğim neydi arkadaşlar bugüne kadar? Yani önceki videolarımı izleyenler hatırlar. Bacası olacak, tütecek, istihdam sağlayacak bir ortada fabrika olacak. Bir duran varlığı olacak. Ne bileyim, tamam GYO'larda da var. Mutlaka var. Ama düşünsenize ya. Bugün Atilla abiyi de izledim. Atilla Yeşilada YouTube'da. Ne diyor adam? Öyle bir halka arz getirdiler ki diyor. Daha ortada bina yok diyor. GYO şirketi. Yine de yarısı satılmış diyor. Proje için halka arz edildi diyor. Neyse. Neyse. Son 3 halka arzımızda taban serisi başladı desek yeridir. Tabanda yüz binlerce lot, yüz binlerce lot satış emri var arkadaşlar. Bakalım yarın nasıl bir performans izleyecekler. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.